Sevgili minik dostlarımız, masal zamanı ile birlikte daha çok macera yaşamak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir zamanlar çiçeklerle dolu, renkli bir vadide Piti adında küçük bir arı yaşarmış. Piti diğer arılardan biraz daha küçük ve utangaçmış ama hayalleri çok büyükmüş. En büyük hayali bir gün vadiyi geçip ötedeki çiçek bahçesine gitmekmiş. Ancak vadiyi geçmek arılar için zorlu ve cesaret isteyen bir yolculukmuş. Bir gün kraliçe arı vadiyi dolaşırken dev çiçeklerin polenini üretecek bir arı aradığını duyurmuş. Piti hemen heyecanlanmış ama cesaret edememiş. Bunu nasıl gerçekleştiririm? Yapamazsan diye endişelenmiştim. Piti'nin en iyi arkadaşı Mumu ona cesaret vermiştir. Piti, senin yüreğin cesur. Sadece denemen gerek. Üstelik ben de seninle geleceğim demiş. Yolculuk sırasında iki arkadaş önce renkli kelebeklerle dolu bir çiçek tarlasına varırlar. Kelebekler onlara yol göstermiş. Ancak kısa bir süre sonra büyük bir rüzgar çıktı ve Piti rüzgarın etkisiyle savruldu. Aman tanrım düşeceğim diye bağırmış. Ama Mumu hemen yanında gelip onu tutmuş. İlerleyen Piti ve Mumu karanlık bir ormana ulaşmışlar. Ormanın ayrıntıları içinde bulunması zorlaşmış. Ancak ormanda yaşayan parlak ateş böcekleri yolları aydınlatmış ve onları dev çiçek bahçesine götürmüş. Sonunda Piti ve Mumu dev çiçek bahçesine varmışlar. Dev çiçekler o kadar büyümüş ki Piti şaşkınlıkla baka kalmış. Bunu başardım diye mutlu bir şekilde bağırmış. Piti, dev çiçeklerden topladığı polenleri kovana geri götürdüğünde kraliçe arı ona cesaret madalyası verdi. Artık Piti, cesaretiyle onaylanmış bir arı olmuş ve hayalini kurduğu her şeyi başarabileceğine inanmıştı. O günden sonra Piti, ne zaman zorluklarla karşılaşsa içindeki cesareti hatırlayıp korkmadan adım atmış. Vadiyi geçen o minik arı, kovanın en cesur arısı olarak çalışır. Artık herkes Piti'yi hayranlıkla izliyor ve onun cesareti sayesinde ne kadar büyük başarılar elde ettiğini anlatıyor. Piti, maceralarıyla sadece kendini değil, tüm kovanı da gururlandırmış. Çünkü en büyük başarı cesaretle atılan küçük adımlarla başlıyor. Bir sonraki masalımızda yine burada buluşalım. Yeni maceralardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Böylece hiçbir masalı kaçırmazsınız. Hoşça kalın.